Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhasıl Üstadımız Bediüzzaman'la ve Risale-i Nur'la mücadele eden insafsız gizli din düşmanları acz-i mutlakla ebede kadar mağlubiyettedirler. Bediüzzaman ve Risale-i Nur ise ebediyen muzaffer ve muvaffaktır. Şahsı çürütmeye çalışmakla Risale-i Nur çürütülemez. Zira Risale-i Nur bizatihi hüccet ve bürhandır. Onu ve onun müellifini çürütmeye çalışanlar çürümeye mahkum olmuşlardır. Numunesi tarih muvacehesinde meydandadır ve hem de çürüyeceklerdir. Risale-i Nur'daki yüksek hakikat Risale-i Nur'u ebede, ebede kadar payidar kılacaktır. Evet, Nur talebeleri ağır ceza mahkemelerinde demişler ki, bizi Üstadımız Bediüzzaman'dan ve Risale-i Nur'dan ve bizi bizden ayıracak hiçbir beşeri kuvvet yoktur. Evet, o münafıkların atomları dahi bu hususta acizdir. Farz-ı muhal yapabilseler, hatta cesedimizi öldürseler de ruhumuz selamet ve saadetle ebediyete gidecektir. Hem Üstadımızın Mektubat Mecmuasında dediği gibi deriz. Birimiz dünyada, birimiz ahirette, birimiz şarkta, birimiz garpta, birimiz şimalde, birimiz cenupta olsak biz yine birbirimizle beraberiz. Üstadımız hiçbir manevi makam iddia etmiyor, başkaları tarafından kendine verilen büyük ve müstesna payeleri reddediyor. Fakat onun hal ve ahvali, fiiliyat ve harekatı onun kim olduğunu anlamaya ve ispata kafidir. Evet, Bediüzzaman'ın ve Risale-i Nur'un Kur'an, iman ve İslamiyet hizmetine mani olabilmek için dünyayı elinde tutup çevirecek bir kuvvet lazımdır. Hazreti Üstadımızın idam planlarıyla sevk edildiği mahkemedeki müdafaatlarından Büyük Müdafaat kitabından bazı cümleler. Risale-i Nur talebeleri başkalarına benzemez. Onlarla uğraşılmaz. Onlar mağlup olmazlar. Mağlup olmazlar. Risale-i Nur Kur'an'ın malıdır. Kur'an-ı Hakim'den süzülmüştür. Kur'an ise arşı ferişte bağlayan bir zincir-i nuranidir. Kimin haddi var ki buna el uzatsın? Risale-i Nur bu Anadolu'nun sinesine yerleşmiştir. Hiçbir kuvvet onu söküp atamayacaktır. Meşhur ve harikulade bir eser olan Ayetül Kübra Risalesinden. Risale-i Nur yalnız cüz'i bir tahribatı ve bir küçük haneyi tamir etmiyor. Belki külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan ve dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kaleyi tamir ediyor. Ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdanı ıslaha çalışmıyor, belki bin seneden beri tedarik ve teraküm eden müfsit aletlerle dehşetli rahnelenen kalbi umumiyi ve efkar-ı ammeyi ve umumun ve bahusus avam mümininin istinadgahları olan İslami esasların ve cereyanların ve şairlerin kısmen kırılmasıyla bozulmaya yüz tutan vicdan-ı umumiyeyi Kur'an'ın icazıyla ve geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçlarıyla tedavi etmeye çalışıyor.
Elbette böyle külli ve dehşetli rahnelere ve yaralara hak-ı yakin derecesinde dağlar kuvvetinde hüccetler, cihazlar ve binler tiryak hasiyetinde mücerrep ilaçlar ve hadsiz edviyeler bulunmak gerektir. İşte bu zamanda Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz-ı manevisinden çıkan Risale-i Nur, o, o vazifeyi görmekle beraber imanın hadsiz mertebelerinde terakkiyat ve inkişafata medar olmuştur ve olmaktadır. Aziz kardeşlerimiz, yüzlerce ulemanın susturulduğu ve dini neşriyatın yaptırılmadığı ve Kur'an'ın hakikatlerini beyan ve tebliğ etmeye dinen muvazzaf oldukları halde cebren yaptırılmadığı ve din ve din adamlarının imha edilmesi gibi dehşetli ve tarihin görmediği bir hengamda Kur'an ve iman ve İslamiyet'i yıkmak planlarının tatbik edildiği en müthiş bir devirde ve küfr mutlakın, dinsizliğin ve azgın bir zamanda Bediüzzaman Said Nursi, Kur'an ve iman ve İslamiyet'in fedakar ve pervasız bir müdafi ve muhafızı olarak cihad-ı diniye meydanında yegane şahıs olarak görülmüştür. Evet, Bediüzzaman devletlere, milletlere mukabil değil, yalnız bir yerdeki firavunlara, bütün Avrupa dinsizliğine karşı, bütün Avrupa dinsizliğine karşı tek başına meydan okumuş ve okuyor. Ve Kur'an hakikatlerini eşed-i zulüm ve istibdad-ı mutlak içerisinde neşrediyor. Vazifemiz çalışmaktır, bizi galip etmek, mağlup etmek, muvaffak etmek ve nurları kabul ettirmek Cenab-ı Hakk'a aittir. Biz vazife-i ilahiyeye karış, karış, karışmayız demiş ve tarihte misline, misline rastlanmayan zulüm ve işkenceler içerisinde çok zalimane muameleler, muameleler görmüş ve kapısında jandarma ve polis bekletilmek suretiyle cuma namazına dahi gitmekten men edilmiş ve bütün bu tarihi faciaları kapatmak ve kimseye işittirmemek için de sıkı bir takidat altına alınmıştır. İşte böyle ağır şartlar içerisinde Risale-i Nur'u Hazreti Üstadımız inayet-i ilahiye ile telif edip ekserisini Kur'an harfleriyle ve el yazısıyla neşretmiştir. Böylelikle aynı zamanda Kur'an Kur'an hattını da muhafaza etmiş ve yüz binlerle Müslüman Türk gençleri Risale-i Nur'u okuyabilmek için mukaddes kitabımız olan Kur'an'ın yazısını öğrenmek nimet ve şerefine nail olmuşlardır. Üstadımız malik olduğu kuvvet-i iman ve ihlas-ı tamme ile hakaik-i Kur'aniye ve imaniyeyi avam ve havvas talebelerinin umumunun istifade edebileceği ve asrın anlayışına uygun yepyeni bir tarz-ı beyanla ifade ve izhar etmiştir. Böylece Risale-i Nur gibi taptaze ve parlak ve yüksek bir tefsir-i Kur'aniyeyi inayet-i hakla meydana getirmiştir. Bu harikulade eserlerdir ki bu vatan ve milleti dinsizlik ve komünistlikten muhafaza etmiştir. Hem şair-i İslamiye'nin cebren kaldırıldığı ceberut devrinde dünya hatırı için kendini mecbur zannederek o kutsi şairden fedakarlık yapanların ve din zararına hareket edenlerin ve İslamiyet'e muhalif fetvalara ve bid'alara mecbur edilenlerin ço- çokluğu zamanında Bediüzzaman ne lisan-ı halinde, ne lisan-ı kalinde ve ne de fiiliyatında o kadar zulümler çektiği ve idamlarla tehdit edildiği halde en küçük bir değişiklik bile yapmamıştır.
Bilakis ecel birdir, tagayyür etmez. Ölüm bu alemi fenadan alemi bekaya ve alemi nura gitmek için bir terhistir deyip mücadeleye atılmış, bidaları tanıtan ve durduran ve şair-i İslamiye'yi muhafaza eden ve sünnet-i seniyeyi ihya eden eserleri perde altında otuz seneden beri neşretmiş ve muhitinde adeta devri saadetin bir cilvesini yaşatmıştır. Bir sünnet-i seniyenin muhalif, bir sünnet, bir sünnet-i seniyeye muhalif hareket etmemek için işkenceli bir inzivayı ihtiyar etmiştir. otuz seneden beri milyonlara hükmeden dinsiz ve emsalsiz bir istibdad-ı mutlak, Bediüzzaman'ı hiçbir cihetten hiçbir vakit hükmü altına alamamış, bilakis zalim müstebitler ona mağlup olmuşlardır. Risale-i Nur taklidi imanı tahkiki imana çevirip, imanı kuvvetlendirip iki cihanın saadetini kazandırıp, hüsn-ü hatimeyi netice verir, en büyük dinsiz feylesofları da ilzam etmiştir. Risale-i Nur'un bir hususiyeti de şudur ki, diğer mütekellimine muhalif olarak ehli dalaletin menfiliklerini zikretmeden, yalnız müsbeti ders vererek yara yapmaksızın tedavi etmesidir. Bu itibarla bu zamanda Risale-i Nur vehim ve vesveseleri mahvediyor. Akla gelen sualleri, istifhamları nefsi ilzam, kalbi ikna ederek cevaplandırıyor. Risale-i Nur hem aklı hem kalbi tenvir eder, nurlandırır, hem nefsi musahhar eder. Bunun içindir ki yalnız akılla giden ehli mektep ve ehli felsefe ve kalp yoluyla giden ehli tasavvuf Risale-i Nur'a sarılıyorlar. Ve ehli mektep ve felsefe anlıyorlar ki hakiki münevverlik akıl ve kalp nurunun mezciyle kabildir. Yalnız akılla gitmek aklı göze indiriyor. Bu hal ise bir kanadı kırık olanın mahkum olduğu sükutu netice veriyor. İhlaslı ve ihlaslı halis ehli tasavvuf idrak ediyor ki demek zaman eski zaman değildir. Böyle bir zamanda hem kalp ile hem akıl ile bizi hakikat yolunda götürecek ve hakikate vasıl edecek Kur'ani bir yol lazımdır ki biz Zülcenaheyn olabilelim. Haşiye yetmiş seksen senelik bir seyri sülûkla kabil, kutbiyete ve gavsiyete erişen pek ender zatların bir noktaya kadar gidip burası müntehadır, ilerisine gidilmez dedikleri mertebeleri Bediüzzaman Kur'an'dan bulduğu bir yolla ilimle daha ileri ilerisine gittiğini Arabi Mesnevi Nuriye Mecmuasını mütalaa eden zatlar söylüyorlar. Büyük bir şaheser olan bu Arabi eseri mütalaa eden o müdakkik ehli ilim, bu eserdeki çok derin ve pek ince ve gayet derecede yüksek hakikatlerden ne kadar istifade edebilsek bize kârdır diyorlar. <clears throat> İntibaha gelmiş olan ehli medrese vakıf oluyorlar ki eski zamanda medrese usulüyle on beş senede elde edilebilen imani ve İslami netice bu zamanda Risale-i Nur'la on beş haftada elde edilebiliyor. Üstadımız buyuruyorlar ki bir sene Risale-i Nur derslerini anlayarak ve kabul ederek okuyan kimse bu zamanın mühim ve hakikatli bir alimi olabilir.
Risale-i Nur, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nurani meşrebini ve sahabe-i kiramın âli seciyesini beyan eden bir nur ve feyiz hazinesidir. İşte bu mezkur vaziyet bugünkü dünyaya taptaze nurani bir hayat ve yepyeni bir veçhe vererek şu hakikati gösteriyor ki, çoktandır birbirine muarız zannedilen ehli mekteple ehli medreseyi ve ehli tekeyi Risale-i Nur tevhid ve te telif ediyor, hem de muaraza halinde olan şarkla garbı barıştırıyor. İttihad-ı İslam'ı meydana getirmek için çalışan ehli İslam'a yegane çarenin Risale-i Nur olduğu mütehassıs zatlar tarafından kabul ve tasdik edilmektedir. Hem bugünkü dünyadaki ihtilafları halledecek olan aklen, fikren terakki etmiş yirminci asır insanlarına hak ve hakikati anlatabilecek yepyeni bir ilmi keşfiyatı ve bir teceddüdü Amerika'da, Avrupa'da, hususan Almanya'da taharri eden cereyanlar meydana gelmiş. Eğer idrak edebilirler ve görebilirlerse işte Risale-i Nur külliyatı. Nitekim bu hakikatin idrak edilmeye başlandığına, başlandığını gösteren emareler bahtiyar Alman milleti içinde görülmektedir. Haşiye, Avrupa'da Hristiyanlar içinde bir tek kasabada altmış beş adet sarıklı genç nur talebesinin çıkması bunun bir numunesidir. Eski zaman Garp filozoflarının çözemedikleri ve yeni zaman filozoflarının da felsefe henüz bunu halledememiştir dedikleri düğümler Risale-i Nur'da Kur'an'ın feyziyle keşif ve halledilerek aklen ve mantıken ispat edilmiştir. Şarkın dahi hükemalarının kırk sayfada anlatmaya çalıştıkları müşküller Risale-i Nur'un bir sayfasında veciz bir şekilde ifade edilmiştir. Bediüzzaman'ın bin dokuz yüz otuz beş senesinde idam edilmek üzere verildiği Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki müdafaatından bir iki cümle. Risale-i Nur sönmez, söndürülemez. Risale-i Nur söndürülmek için üflendikçe parlayan bir nurdur. Risale-i Nur tılsımı kainatın muammasını keşif ve halleden bir keşşaftır. Hem haşr-i cismani meselesinde hük hükemadan İbn Sina gibi meşhur bir dahinin haşir naklidir, iman ederiz, akıl bu, akıl bu yolda gidemez dediği bir hakikat Risale-i Nur'da hem umumun istifade edebileceği emsalsiz bir tarzda Kur'an'ın feyziyle aklen ispat edilmiştir. Dalalet alut, dalalet alut Avrupa filozoflarının ve sapkın talebelerinin bazı müteşabih ayat-ı kerime ve ahadis-i şerifenin zahiri manalarını anlamayarak yaptıkları kasıtlı itirazlara Risale-i Nur'da aklen mantıken cevapları verilerek o ayetlerin ve o hadiselerin, o hadislerin birer mucize oldukları ispat edilmiştir. Böylelikle de bu zamanda fen ve felsefeden fen ve felsefeden gelen dalalet ve şüpheleri Risale-i Nur kökünden kesmiştir. Risale-i Nur bunu yaparken de müsbet bir usul takip etmiştir. Risale-i Nur fevkalade müstesna bir edebi üstünlüğe maliktir. En meşhur eserlerde bile kabil kıyas olmayan ve başlı başına bir hususiyeti haiz olan üslubunda yüksek bir belagat, fesahat Fesahat ve selaset ve icaz, icaz vardır. Hatta Bediüzzaman'ın eserlerini alem-i İslam'ın ısrarla arzu, ısrarla arzu etmesiyle Arapçaya tercüme ettirmek için büyük İslam alimlerine Asay Musa Mecmuası götürüldüğü vakit okumuşlar ve demişlerdir ki, Bediüzzaman'ın eserlerini ancak kendisi tercüme edebilir. Risale-i Nur'daki yüksek belagatı ve misilsiz olan fesahat ve icazı tercümede muhafaza etmekten ve onun ilmini ihata etmekten aciziz. Bu suretle o yüksek alimler üstadımızın faziletini ve Risale-i Nur'un kemalatını göstermişlerdir. Bediüzzaman eserlerinde hemen bütün büyük müellif, hemen bütün büyük müellif ve ediplerden farklı olarak lafızdan ziyade manaya ehemmiyet vermiştir. Manayı lafza feda etmemiş, lafzı manaya feda etmiştir. Üslupta okuyucunun bir nevi hevesini nazara almamış, hakikati, hakikati ve manayı esas tutmuştur. Vücuda elbiseyi yaparken vücuttan kesmemiş, elbiseden kesmiştir. Risale-i Nur'daki aklı, kalbi, ruhu ve vicdanı celbeden ve hakikate rameden o ilahi cazibedendir ki, çoluğu çocuğu, genci ihtiyarı, avamı havvası o nura koşuyorlar ve o cazibedar nurun pervanesi oluyorlar. Bu hakikatin parlak bir misali olarak geniş bir talebe kitlesi az zamanda din düşmanlarını titreten bir hale gelmiştir. Risale-i Nur'un her cihetten olduğu gibi edebi cihetten de kıymet ve ehemmiyetini ifade etmek, ediplerin hususan bizlerinin bin derece haddinden uzaktır. Bu husustaki karınca kararınca olan sönük fakat samimi ve hakikatli ifadelerimiz, Risale-i Nur'dan gördüğümüz azim istifadeye mukabil sonsuz bir minnet ve şükranımızın ifadesinden ibarettir. Yoksa bu mevzularda sahibi salahiyet ve sahibi ihtisas ancak ve ancak Risale-i Nur'un kendi müellifi olabilir. Risale-i Nur bu asrın ihtiyacına tam cevap veren yegane tefsiri Kur'an'ı olduğu, enaniyetini hakka feda eden faziletperver İslam uleması tarafından tasdik ve fevkalade bir şekilde takdir ve tahsin edilmiş ve edilmektedir. elli sene evvel Bediüzzaman Said Nursi'nin telifatındaki hususiyetler ve bir Bahri Umman gibi onun ilmi dehasıdır ki Mısır matbuatında Bediüzzaman Fatihül Asır'dır diye yüksek ehli ilme hüküm verdirmiştir. Bediüzzaman mukabelesiz hediye kabul etmemeyi düsturu hayat edindiği düşmanlarınca da tasdik edilerek İslamiyet düşmanlarının ehli ilme yaptığı ithamı bu düsturuyla fiilen tekzip ve ilmin hiçbir şeye alet olmadığını yine fiiliyatıyla ispat etmiştir. Ulema-i İslam'ın şeref ve haysiyetini ve izzet-i İslamiye'ye ve izzet-i diniyeyi en zalim ve hunhar hükümdarlar karşısında hunhar hükümdarlar karşısında bile muhafaza ve müdafaa etmiştir. Aç kaldığı zamanlarda dahi hayatı boyunca olan istigna kaidesini bozmamış ve iktisat ve kanaat iki büyük hazinedir. Bunların bereketi bana kafidir diyerek halklardan istigna etmiş ve etmektedir. Bediüzzaman Said Nursi'nin senelerden beri hapisten hapse, zindandan zindana atılması ve menfadan menfaya sürülmesi ve kendisine daima tazyikler ve şiddetli zulüm ve dehşetli işkenceler yapılması ve on yedi defa zehir, zehir verilmesi, bir günde bir aylık azaplar çektirilmesi, kendisinin ve Risale-i Nur külliyatının hakkaniyet ve sıdkına birer canlı mühür ve birer parlak delildir. Mesela Hindistan'da sormuşlar. Mesela Hindistan'da sormuşlar, Bediüzzaman nasıl bir kimsedir? Cevaben denilmiş ki hasta, garip, fakir, mazlum, hediye ve, sad ve sadakalara, sadakaları kabul etmeyen ve halen de çekmekte olduğu o kadar o kadar zulümlere rağmen altmış senedir davasından vazgeçmeyen bir ihtiyardır. Onlar da öyleyse o hakikat söylüyor ve küfr mutlaka dinsizlere, zındıklara boyun eğmiyor. Riyakarlık etmiyor, dalkavukluk yapmıyor ve Kur'an ve İslamiyet'e tesirli ve külli bir hizmet yapıyor ki onlar da onu, ona zulüm etmişler demişler. Üstadımız Bediüzzaman hakkında takdirkar ve faziletperver zatların takdirleri bir senadan ibaret değildir. Bir vakadır, fiiliyat ve icraatının belki fiiliyat ve icraatının belki yüzden birisini kısaca acizane ve noksan bir tarzda nakletmektir. Hem bu mevzuda Risale-i Nur talebelerinin takdirkar makale, mektup ve fıkraları bir medih değildir. Belki üstadımızın dini hizmetini hedef tutan şahsına taarruz eden vicdansız ve insafsız din düşmanlarına karşı müsbet bir müdafaadır. Haşiye, ins ve cin şeytanları ve dinsizlerin bir desisesi, desisesi de budur ki bazen derler ve dedirtirler. Üstadınız şahsına kıymet vermiyor. Siz ise onun hakkında takdirkar mektuplar yazıp üstadınızın rızasına uygun hareket etmiyorsunuz. İşte onlar Risale-i Nur ve üstadımızı İslamiyet düşmanlarına karşı müsbet ve nezih bir tarzda müdafaa etmekten men etmek için safdillik damarlarından istifade ile böyle bir fikir ve mugalata ile nur talebelerini aldatmaya, ihbar etmeye çalışırlar. Evet, Üstadımız Bediüzzaman ihlasının iktizası olarak şahsına kıymet vermeyebilir. Bu hal üstadımızdaki yüksek bir kemalat ve âli bir seciyenin timsalidir. O şahsına ne kadar kıymet vermiyorsa bizim onda milyarlar derece fazla kıymet ve ehemmiyeti görmemiz basiret ve insaniyetin muktezasıdır. Bir lütf-i ilahidir. Zira Risale-i Nur gibi parlak bir tefsiri Kur'an olan şaheser onun varlığından meydana gelmiş ve fışkırmıştır. Öyle bir eserin müellifiyle yalnız bugünkü alem-i İslam değil, yalnız asr-ı hazır, beş, asr-ı hazır beşeriye değil, yalnız asr-ı hazır beşeriyeti değil, nesli atideki milyarlar kimsenin hayat ve memat davası Risale-i Nur'la alakadardır.
Böyle olduğu halde üstadımız öyle zatların ve Risale-i Nur talebelerinin hakikatli takdir ve beyanatlarına karşı hiddetlenerek çok defa da hatırlarını kırarak der ki, zaman şahıs zamanı değil, şahs-ı manevi zamanıdır. Risale-i Nur'da şahıs yok, şahs-ı manevi var. Ben bir hiçim, Risale-i Nur Kur'an'ın malıdır. Kur'an'dan süzülmüştür, şeref ve hüsn Kur'an'ındır. Şahsımla Risale-i Nur iltibas edilmiş, meziyet Risale-i Nur'a aittir. Risale-i Nur'un neşrindeki harika muvaffakiyet ise Risale-i Nur talebelerine aittir. Yalnız şu kadar var ki, şiddetli ihtiyacıma binaen Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'den bana ilaç ve tiryak, tiryakları ihsan etti. Ben de kaleme aldım. Her nasılsa bu zamanda birinci tercümanlık vazifesi bana düşmüş. Ben de Risale-i Nur'un talebesiyim. Bir Risale'yi şimdiye kadar yüz defa okuduğum halde yine okumaya muhtaç oluyorum. Ben sizlerin ders arkadaşınızım der. Bediüzzaman Said Nursi'nin cihanşumul Kur'an ve iman ve İslamiyet hizmetindeki müstesna muvaffakiyet ve zaferinin ve Risale-i Nur'daki kuvvetli tesiratın sırrı kendisinin ihlas-ı ettemmi kazanmış olmasıdır. Yani yalnız ve yalnız rıza-i ilahi esas, esas maksat edinmiştir. Bu hususta mesleğimizin esası azami ihlas ve terk-i enaniyettir. İhlaslı bir dirhem amel, ihlassız yüz batman amele müreccahtır. İnsanların maddi manevi hediyelerinden, hürmet ve teveccüh-ü ammeden, şöhretten şiddetle kaçıyorum der. Ziyaretçi kabul etmemesinin bir hikmeti de bu sır olsa gerek. Hem ihlasa verdiği gayet fazla ehemmiyet yüz otuz parça eserinden yalnız İhlas Risalesinin başına la akal la ekal her on beş günde bir defa okunmalıdır kaydını koymasından da anlaşılıyor. Büyük Mahkeme Müdafaatı kitabında Risale-i Nur değil dünyaya, kainata da alet edilmemez, gayemiz rıza-i ilahidir demiştir. İşte bu sırrı ihlastandır ki İmam Gazali radıyallahu anh gibi en meşhur İslam hükemalarının eserlerini tetebbu eden muhakkik ve müdakkik bir ehli ilim diyor ki, Risale-i Nur'dan okuduğum bir sayfenin bana verdiği istifade diğer eserlerin on sayfasından daha fazla, daha fazladır. Felsefi eserlerle meşgul bir muallim, ben bu kadar senedir ilmi ve felsefi eserlerle iştigal ettim. Risale-i Nur kadar beni ikna eden ve garp, ve garp eserlerinden ve felsefeden aldığım yaraları tedavi eden ve bu zamanın ihtiyacına tam cevap veren bir eseri görmedim. Bir edebiyatçı, benim aklım nursuz, kalbim mümin idi. Mümindi. Risale-i Nur hem aklımı hem kalbimi tenvir ve nefsimi ilzam etti. Beni cehennemi bir azaptan kurtardı. Bir doktor, Risale-i Nur'dan istifadeye başladığım günü hayata gözlerimi açtığım gün olarak biliyorum. Bahtiyar bir üniversiteli, üstadımıza ve Risale-i Nur'a ait bir mektubu <clears throat> İstanbul'un bir yerinden bir yerine götürmek gibi bir hizmeti mebusluğa tercih ederim.
otuz sene evvel ihlaslı ve faziletli ihtiyar bir ehli tasavvuf, Lütfü isminde bir genci göstererek bu nur talebesi benden ileridir demiştir ki, bunlar binler itiraflarından, binler itiraflardan birer numunedir. Yine bu azim sır ihlasa binaendir ki Risale-i Nur talebeleri iman ve İslamiyet hizmetinde ağır şartlar ve kayıtlar ve tahdidatlar içinde muvaffak oluyorlar ve hayatlarını Risale-i Nur'a ve üstadlarına vakfetmişler. Risale-i Nur'u sermaye-i ömür ve gaye-i hayat edinmişlerdir. Risale-i Nur davası rıza-i ilahi davası olduğu, olduğu içindir ki hamiyet-i İslamiye'ye malik mümtaz ve mümtaz avukatlar Risale-i Nur'un fahri avukatı olmak ve dindar hakperest mücahit muharrirler dünyayı istila edecek nurun ilanında hissedar olmak şeref ve nimetine mazhar olmuşlardır. Risale-i Nur'un neşriyat ve fütuhatı ve tesiratı sessiz büyük bir ihtişamla sessiz büyük bir ihtişamla muhteşem bir bahar mevsiminde intişar eden mevcudat gibidir. İşte ey Risale-i Nur gibi hadsiz hamdü senalara, senalara şayeste olan bir nimet-i azimeye nail olan nur kardeşlerimiz, böyle bir dahi azamın, böyle bir mütefekkir-i ekberin, böyle bir müellif-i İslam'ın ve ulûm-u evvelin vel ahirine vakıf böyle bir allame-i asrın, böyle bir mücahid-i ekberin, böyle bir sahibi zühd ve takvanın, hakaik-i imaniyenin varlığına, varlığında adeta tecessüm eden, böyle bir abd-i küllinin rızay ilahiden başka hiçbir şeye iltifat etmeyen ve azami ihlasın maz- mazharı olan böyle bir tilmiz-i Kur'an ve hadim-i İslam'ın ve, ve bir ferdin imanını kurtarmak için cehenneme de atılmaya hazırım diyen böyle bir halaskar imanın ve idam için sevk edildiği Divan-ı Harbi Örfi'de sen de mürtecisin ithamına karşı, ittihamına karşı eğer meşrutiyet bir fırkanın istibdadından ibaret ise bütün ins ve cin şahit olsun ki ben mürteciyim. Bin ruhum da olsa Kur'an'ın bir tek meselesine hepsini fedaya, feda etmeye hazırım diyen ve beraatinden sonra beraatinden sonra da teşekkür etmeyerek Bayezid, Bayezid meydanındaki kalabalıkta yaşasın zalimler için cehennem, yaşasın zalimler için cehennem diye bağırarak ilerleyen ve imha planıyla verildiği mahkemelerde yirmi dört sene evvel ey mülhidler, ey zındıklar, Said elli bin nefer kuvvetinde demişsiniz, yanlışsınız. Kur'an'a ve imana hizmetim cihetiyle elli bin değil elli milyon kuvvetindeyim, titreyiniz, haddiniz varsa ilişiniz. Benim ölümüm sizin başınızda bomba gibi patlayıp başınızı dağıtacaktır. Toprağa atılan bir tohumun yüzler sümbüller vermesi gibi bir Said yerine yüzler Said size o yüksek hakikati haykıracaktır. Ve on beş sene evvel saçlarım adedince başlarım bulunsa, her gün biri kesilse bu hizmet-i imaniyeden çekilmem. Ve dünyayı başıma ateş yapsanız hakikati Kur'aniye feda olan bu başı zındıkaya eğmem diyen ve elli sene evvel alemi İslam'ı sömüren sömürgeci cebbar ve zalim bir imparatorluğa karşı tükürün o zalimlerin hayasız yüzüne diye matbuat lisanıyla cevap veren ve Büyük Millet Meclisi'nde reise kainatta en yüksek hakikat imandır. İmandan sonra namazdır. Namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü merduttur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yüz yerde edasını emrettiği namazdan daha büyük bir hakikat olsa idi imandan sonra onu emrederdi diyen ve yazdığı bir beyannameden sonra mecliste cemaatle namaz kılınmasına, kılınmasına başlanan ve Birinci Cihan Harbi'nde gönüllü alay kumandanı olarak esir düştüğü Rusya'da Moskov Çarlığına karşı İzzet-i İslamiye'yi muhafaza edip kurşuna dizileceği hengamda ahirete gitmek için bana bir pasaport lazım diye ölümü istihkar eden böyle bir kahraman İslam Üstadımız Bediüzzaman'ın eserlerini okumak nimeti uzmasına mukabil canımızı da feda etsek, ömrümüzü de ona vakfetsek, zulümden zulüme de sürüklensek, ömrümüzün nihayetine kadar şükran secdesinden, secdesinden de kalkmasak bize yine ucuzdur. Üstadımız sık sık der ki mesleğimiz müsbettir, menfi hareketten Kur'an bizi men ediyor. Ey seyyid-i senedimiz, ey ruhumuzun ruhu, kalbimizin kalbi, canımızın canı, cananımız, sertacımız, sevgili üstadımız, efendimiz. Madem bize menfi harekette izin vermiyorsun, öyleyse biz de rahmet-i ilahiyeden niyaz ederek ahdediyoruz ki, din düşmanlığı ile üstadımıza zulmeden o gaddar, insafsız zalimlerden intikamımızı şöyle alacağız ki, Risale-i Nur'u ölünceye kadar mütemadiyen okuyacağız ve neşrinde sebat ve sadakatla hizmet edeceğiz. Onu altın mürekkeplerle yazacağız inşallah. Üniversite Nur Talebeleri. Üstadın ziyaretçilere dair bir mektubu. Umum dostlarıma, hususan ziyaretçilere bir özrümü beyan et- etmeye mecbur oldum. Ekser hayatım inzivada geçtiği gibi otuz kırk senedir tarassut ve taarruza maruz kaldığımdan zaruretsiz sohbet etmekten çekinip tevahhuş ediyordum. Hem eskiden beri manevi ve maddi hediyeler bana ağır geliyordu. Hem şimdi ziyaretçiler, dostlar çoğalmış, hem manevi mukabele lazım gelmiş. Şimdi maddi bir lokma hediye beni hasta ettiği gibi manevi bir hediye olan ziyaret etmek, görüşmek, hususan başka yerlerden musafaha için zahmet edip gelmek, ziyareti dahi ehemmiyetli bir hediye-i maneviyedir. Ona mukabele edemiyorum. Hem de ucuz değil, manen pahalıdır. Ben kendimi o hürmete layık görmüyorum. Manen mukabele de edemiyorum. Onun için şimdilik aynen maddi hediye gibi bir ihsan-ı ilahi olarak bana manevi hediye gibi olan sohbetten zaruret olmadan men edildim. Bazı beni hasta eder. Maddi hediyenin tam mukabilini vermediğim vakit beni hasta ettiği gibi. Onun için hatırınız kırılmasın, gücenmeyiniz. Risale-i Nur'u okumak on defa benimle görüşmekten daha karlıdır. Zaten benimle görüşmek ahiret, iman, Kur'an hesabınadır. Dünya ile alakamı kestiğim için dünya hesabına görüşmek manasızdır. Ahiret, iman, Kur'an için ise Risale-i Nur daha bana ihtiyaç bırakmamış. Hatta hizmetimdeki has kardeşlerimle de zaruret olmadan görüşemiyorum. Yalnız bazı Risale-i Nur'un fütuhatına ve neşriyatına ait bazı hizmetler için bazı zatlarla görüşmek isterim. Ne vakit bu noktalar için görüşmek istesem o zaman görüşmek caiz olabilir ve bana sıkıntı vermez.
Bu noktayı bilmeyen ziyarete gelenlere haber veriyorum ki, birkaç senedir, birkaç senedir ceridelerle ilan etmişim ki, benimle görüşmek isteyenleri hususan uzak yerlerden gelerek görüşmeden gidenleri hususi dualarıma dahil ediyorum. Her sabah da dua ediyorum. Onun için gücenmesinler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. İsmi Azam'ın hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bu mecmuayı bastıranları ve mübarek yardımcılarını ve Risale-i Nur talebelerini Cennetül Firdevs'te Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediye mazhar eyle amin. Ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle amin. Ve defteri hasenatlarına bu mecmuanın her bir harfine mukabil bir bin hasene yazdır amin. Ve nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle amin. Ve amin ya Erhamer Rahimin. Umum Risale-i Nur şakirtlerini iki cihandan mesud, mesud eyle amin. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza eyle amin. Ve bu, bu aciz ve biçare Said'in kusuratını affeyle amin. Umum Nur, şakir, Nur şakirtleri namına Said Nursi radıyallahu anh. İçindekiler: Ön söz beş, Giriş yirmi iki, İlk Hayatı otuz bir, Barla Hayatı yüz kırk yedi, Eskişehir Hayatı iki yüz sekiz, Kastamonu Hayatı iki yüz yetmiş üç, Denizli Hayatı üç yüz seksen altı, Emirdağ Hayatı dört yüz kırk beş, Afyon Hayatı beş yüz otuz dört, Isparta Hayatı altı yüz beş, Risale-i Nur ve Hariç Memleketler altı yüz yetmiş üç, Bediüzzaman ve Risale-i Nur yedi yüz beş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.